Herkese selam dostlar. Ben Cem. Ee, geçen bir kanalımda iki bin ile üç bin lira arasındaki bandında hangi cihazlar alınır diye bir video yapmıştım. Şimdi bunu üç bin dört bin lira arasını, hatta üç bin üç bin sekiz yüz lira arası demek daha mantıklı olur ama ben bir genelleme yapmak istedim. Ee, bu fiyatlar arasında hangi cihazlar alınır? Gelin bir onlara bakmaya başlayalım. Ee, hemen de fazla video uzamasın. Hemen telefona girişelim. Ee, burada Pocophone X üç N F C ile başlayacağız. yüz yirmi sekiz gigabayt ile. Zaten aralarında seksen liralık bir fark var altmış dört gigabayt ile. O yüzden buraya girmiyorum. Hemen hızlıca başlayalım. Gördüğünüz gibi zaten seksen doksan liralık bir fark var. I P S L C D altı virgül altmış üç inç ekranı var. Ee, yüz yirmi hertz tazeleme hızı, yüz yirmi sekiz gigabayt depolaması var. altı gigabayt RAM. Ee, Gorilla Glass beş kullanıyor. Gayet güzel bir ekran koruması var. yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızı da gayet güzel bu arada. Yani güzel ekran tazeleme hızı olduğu için mesela sayfalar arasında böyle akarken hızlı hızlı, e, ekranı hareket ettirirken sizi üzmeyecektir. Sizi daha güzel bir görüntü size sunacaktır. E, beş bin yüz altmış miliamper batarya, otuz üç watt hızlı şarjı var. Gayet yani güzel, hızlı bir şarj bulunduruyor içerisinde. E, beş bin yüz altmış miliamper batarya da gayet fazla bir batarya. Sizi rahatlıkla iki günü çıkartabileceğini, bir buçuk gün, iki gün aralarında kullanıma bağlı olarak çıkarabileceğini söyleyebilirim. altmış dört megapiksellik fiyatına göre çok iyi değil, çok kötü de değil ama yeterli bir, yeterli olduğunu düşündüğüm güzel bir kamerası var dostlar. Yani sizi üzmeyecektir bu kamera. E, optik görüntü sabitleyicisi yok. E, O I S desteği var. Yanlış hatırlamıyorsam o da olmayabilir. Emin değilim. Bakalım. Yani pardon, O I S değil, E I S desteği var. E, hatta dört K'da bile var. Bu güzel. dört K'ya otuz F P S çekiyor. bin seksen P'de, e, altmış F P S çekebiliyor dostlar. Bunları da belirtmiş olalım. Snapdragon yedi yüz otuz iki G kullanıyor. Bu gayet yeni ve güzel bir işlemci. Yani siz her istediğiniz oyunu yüksek grafiklerle kasma donma yapmadan oynatabileceği anlamına geliyor bu. Bu cihaz sizi oyunlarda genel olarak batarya performansı konusunda vesaire sizi üzmeyecektir dostlar. Ee, onun dışında gövde malzemesi, yani yan çerçevesi alüminyum, arkası da plastik cam görünümü. Doğal olarak fiyattan kısmak için bu tarz şeyleri yapmak zorundalar. Android onla geliyor. Ee, suya dayanıklılığı, sıçramalara karşı, toza dayanıklılığı karşı da var. Fazla uzatmamaya çalışıyorum dostlar. Bunları böyle bir genelleme yapıyorum. Size toplamak, toplamaya çalışıyorum genel olarak. Yani bu fiyat bandında ben bu cihazı önerebilirim. Ben Pocophone'dan yani korkmam, ben bu cihazı alabilirim derseniz gayet güzel ve alınabilir bir cihaz. Şimdi Samsung Galaxy S, e, M elli bire gelelim.
Burada en son insanların en çok herhalde rahat edebileceği cihazlardan bir tanesi bu. Bunun nedeni Samsung olması. Türkiye'de doğal olarak Samsung'a güven biraz daha fazla. Bu aralar Xiaomi'ye de güven çok fazla arttı ama bunun genelde ana nedeni biraz daha bu cihazın ucuz olması. üç bin beş yüz lira bandında bu cihaz, birazcık daha fiyatımız arttı. Ama e, benim kesinlikle önereceğim. Hatta benim bu e, videodaki favori cihazım bu arkadaşlar. E, bence kesinlikle bu cihazı almalısınız diyebileceğim. Ne dört bin lira ne üç bin lira, tam ortasında olan bir cihaz. sekiz gigabayt RAM'i, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası, altı virgül yedi üç yedi boyutunda, eh, konuşamadım, yedi inç bir güzel bir ekranı var. yedi bin miliamperlik iki buçuk gün, belki de az kullanırsanız üç güne çıkarabilecek devasa bir bataryası var dostlar. Şimdi gelelim ekran özelliklerinden başlayalım hemen şuradan. Dedim Super AMOLED klasik, e, kaliteli, güzel, canlı bir ekranı var dostlar bunun. üç yüz doksan üç P P I fazla değil. I P S L C D ekran olmasındansa en azından Super AMOLED olup üç yüz doksan üç P P I almasını yeğlerim. E, altmış hertz ekran tazeleme oranı var. Yani yine bu, gidip bunda Poco gibi e, çok tazelememiz yok. Mükemmel işler belki çıkaramaz o konuda ama ben mesela her aramayan altmış F P S'in bana yetebileceğini düşündüğüm için ben böyle fantezilere fazla girmeyen bir insanım. Eğer siz de öyleyseniz bu cihaz size yeterli olacaktır. Gorilla Glass üçte korunuyor, beşte korunmuyor ama hiç yoktan bir ekran koruması olduğunu söyleyebilirim. Ee, içiniz çok rahat etmiyorsa Pocophone da alabilirsiniz. En azından Gorilla Glass beş koruması var ama bu ekran çok daha canlı olduğunu söyleyebilirim. yedi bin miliamperlik bataryası var dediğimiz gibi yirmi beş wattlık bir hızlı şarj barındırıyor içinde. Ee, yirmi beş wattlık hızlı şarj bu bataryayı iki iki buçuk saatte anca doldurur. Çünkü cidden devasa bir batarya var ama bunun karşılığında iki gün, iki buçuk belki de çok az kullanırsanız üç güne kadar e, bu batarya sizi rahatlıkla götürecektir. altmış dört megapiksellik genel olarak Samsung'un kendi ana kameralarından bir tanesi var. Güzel işler çıkartır, mükemmel işler çıkarmaz ama genel olarak başarılı işler çıkarabileceğini söyleyebilirim bu kameranın. E, dört K videoyu otuz F P S çekiyor. bin seksen p videoyu da altmış F P S çekiyor. Kamera kısımlarını biraz hızlı atlıyorum dostlar. Çünkü doğal olarak ben size kameraları gösteremiyorum. Bunun yerine gidip YouTube'dan bu telefonların gidip kamera incelemelerine bakabilirsiniz. Ona göre karar vermeniz daha mantıklı olur. Ben size yüzeysel olarak cihazları hızlı bir şekilde anlatıyorum ve hangi cihazları neden satın almanız gerektiğini söylüyorum. İşte benim asıl şaşırdığım nokta şu an Samsung'da bu. Normalde Samsung e, Exynos işlemcileri kullanılır Türkiye'de. Ama burada Qualcomm Snapdragon yedi yüz otuz G'yi kullanmış. E, bu herhalde bu cihazı en çok benim almamı tavsiye ettiğim nedenlerden birisi bu. Birincisi Samsung dostlar. Güvenilir, Türkiye'de sağlam bir pazarı var. Yıllardan beri barınan. İkincisi içerisinde Snapdragon yedi yüz otuz G var. yedi bin miliamperlik devasa bir bataryası var. Yani bu cihazın sizi üzme şansı bence yok dostlar. Ben bu cihazı kesinlikle öneriyorum. Ve sekiz gigabayt RAM var üzerinde. Yani az bir RAM miktarı değil. Bu size yıllar boyu yetecek bir RAM miktarı.
Ya gelin başka özelliklerine bakalım. Android on M I U I Core iki virgül bir ile geliyor. Bu zaten en son, yani en güncel sürümlerinden bir tanesi dostlar. Suya toza dayanıklılığı yok bu cihazın çok doğal olarak fiyattan kısmak için. Ya bu şekilde özellikleri bu şekilde. Ama ben bu cihazı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi benim şu an bu listemdeki benim favori cihazım M elli bir dostlar. Gelin hangi cihaza geçelim? Buradan Realme altı Pro'ya geçelim. Realme altı Pro'da ise birazcık daha fiyat burada azalıyor. Hatta azalmıyor. Bu da üç bin beş yüz lira denebilir. Yani on liraya pek azalma denmez. Burada da farklı biraz markalara girişmek istedim. Ee, Realme altı Pro tasarım olarak çok başarılı bir cihaz. Şu mor rengine ben bayılıyorum. Bir de mavi rengi çok güzel. Aslında bütün renkleri çok güzel. Tasarım olarak çok başarılı bir cihaz. Genel olarak da, içerik olarak da başarılı bir cihaz. Zaten buna da değineceğiz şimdi ama. sekiz gigabayt RAM, altı virgül altı inçlik büyüklükte bir ekran, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama. Gayet bildiğiniz M yirmi, M elli bir tadında bir ekran. E, RAM bir de depolama ölçeği var tabii ki de. Ekran kalitesi bunun I P S L C D. Yani bir süper AMOLED kalitesi bundan beklemeyin. Ama bunda da doksan hertz yenileme hızı var. Ne Pocophone kadar yüksek ne M elli bir kadar az. Tam ortası bu. doksan hertz yenileme hızı bence yeterli bir seviye. Az da değil, çok da değil. Gayet sizi götürür. Bu arada şunu söyleyeyim. Yüksek hertz yenileme hızı kullandığınız zaman piliniz daha hızlı gidiyor. Yani bunu da hesaba katmayı unutmayın. Gorilla Glass beş kullan beş korumasıyla geliyor. Gayet güzel. Ee, otuz wattlık dört bin üç yüz miliamper batarya ile geliyor. En az batarya seviyesi bunda. Ama bu batarya da size rahatlıkla bir günü çıkartacaktır. Yani bir gün kullanırsınız, ertesi gün kalktığınızda veya yatarken takarsınız şarjınıza, bir yeni bir size rahatlıkla bütün günü çıkartacaktır. Yani bu üzeceğini zannetmiyorum. altmış dört megapiksellik bunun cidden de başarılı bir kamerası olduğunu söyleyebilirim. Bence Pocophone'dan da, e, M elli birden de daha bence başarılı bir kamerası var bu cihazın. Zaten biraz bir, biraz da listeye sokma nedenim bu oldu bu cihazı. otuz F P S bu da her zaman gibi dört K video çekiyor, bin seksen p. Ya şunları artık fazla <laughs> söylemek istemiyorum. Çünkü bu fiyat segmentinde hep bu şekilde dostlar. Ee, hemen buralara atlayalım. Bu da Qualcomm Snapdragon yedi yüz yirmi G. Şu ana kadar bahsettiğim en güçsüz işlemci bunda. Ama Oppo'da ve de, e, Realme'de daha başarılı bir stabil arayüz var. Bu yüzden yani bu işlemciler sizi çok yormayacaktır. Gene en yüksek oyunları en yüksek grafiklerde rahatlıkla kasmadan oynayabileceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim dostlar. Arka tarafı cam gövde çerçevesi plastik. Büyük ihtimal arka camlı Gorilla Glass beşte korunuyor. Tam onun bilgisini vermişlerdir ama ben öyle tahmin ediyorum. Ee, sadece sıçramalara karşı bir koruması var. Toza karşı ise bir koruması yok dostlar. Şimdi Realme altı Pro'ya baktık. Samsung L bire baktık. Pocophone X üç N F C'ye baktık. Şimdi Mi Note on Lite'a bakacağız. Bu biraz tartışılabilecek bir cihaz. Bunu da bu listeye almamın nedeni kavisli bir ekranı, güzel bir ekranı, tasarımı seven insanlar için, en azından alternatif olması için, Mi serisi için bir de cihaz almak istedim. Ben bu cihazı şu an pek önermiyorum. Aslında önermiyorum değil, öneriyorum. Gene cidden güzel ve başarılı bir cihaz. Ama diğer cihazlara nazaran bence biraz daha hem fiyatı yüksek. Yani bu şu an hepsi burada satılmasa cidden üç bin yedi yüz elli liraya satılacak bu cihaz. Fiyatı biraz yüksek. Ama gene de başarılı bir cihaz. Ben kavisli ekran seviyorum. Ben ekran görüntüsü benim hoşuma gidiyor. Tasarım benim için önemli derseniz bu cihazda da yer verebilirsiniz. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, altı buçuk inçte bir ekranı var bu arkadaşın. AMOLED ekran bu arada bu. Yani nereden baksanız bir Super AMOLED de neredeyse aynı. Güzel bir ekran canlılığı var. altmış hertz yenileme hızı var. Yani bunda da fazla bir yenileme hızı yok. Ben buna bu arada fazla takmıyorum. Benim için çok önemli değil ama ben size bilgi olsun diye bunları aktarıyorum dostlar. Gorilla Glass beş korumasıyla geliyor. Gayet yüksek bir koruma. beş bin iki yüz altmış miliamperlik batarya size bir buçuk yani aynen bir, bir buçuk günü rahatlıkla çıkartabileceğini söyleyebilirim. otuz wattlık hızlı şarjla geliyor. Bu da ortalama bir saat, bir, bir, bir saat yirmi dakika gibi sürelerde sizin şarjınızı fullleyecektir. altmış dört megapiksellik gayet başarılı bir kamerayla geliyor. Diğer kameralardan pek altı kılır yanı yok. Pek üstte çıkar yanı da yok. Genel olarak onların seviyesinde kameralar olduğunu söyleyebilirim. dört K otuz F P S klasik, buralara geçiyorum. Bu da Snapdragon yedi yüz otuz G kullanıyor. E, gayet güzel bir işlemci kullanıyor aslına bakarsanız. Ee, aynı kıvamda, aynı tatlı işlemciler kullanıyorlar. Ama işte dediğim gibi biraz bunun fiyatı yüksek. Ben sadece biraz daha böyle kavisli ekran. Ben böyle bir iki yüz iki yüz elli lira daha fazla vereyim. Hatta üç yüz lira daha böyle bir fazla vereyim. Ama benim böyle bir kavisli güzel ekranım olsun istiyorsanız bu cihazı tercih edebilirsiniz dostlar. Tercihleriniz arasına koyabilirsiniz. Suya dayanıklılığı, toza dayanıklılığı da bu cihazın yok. Şimdi geldik son cihazımıza. Ha bunun yerine, yani Mi on Lite'in yerine şunu da söyleyecektim. Atlamadan geçmeyelim. Ucuz fiyatıyla öne çıkan ee, Mi on Lite'ı da alabilirsiniz. Sonra dört bin lira çıkacakmış. Şu anda pek bir şey diyemiyorum. Bunu da hemen hızlıca hemen geçeceğim. Bunu da pek anlatmayacağım. Gene özellikleri aşağı yukarı aynı. altmış hertz'dir, ne bileyim bin seksen p'dir. AMOLED ekran gene aynı şekilde bu. Batarya kısmında geri kalan her özellikleri neredeyse aynı bu cihazında. Benim burada değinmek istediğim, bunda Qualcomm Snapdragon yedi yüz altmış beş G var dostlar. E pekala bu ne demek? Bu şu an orta segmentteki en güçlü işlemcilerden bir tanesi. Kirin sekiz yüz onla bu işlemci rakip dostlar. Kafa kafaya işlemciler. yedi yüz altmış beş G yüzde beş yüzde altılık farkla bir tık daha öne çıkıyor. Yani bu işlemci orta segmentin şu an kralı olarak geçiyor. Eğer ben oyun oynayacağım vesaire diyorsanız bu cihazı tercih edebilirsiniz. Bunu da ekstra eklemek istedim.
Şimdi burada son cihaz. Burada da bir Oppo'ya geldik. Şimdi bu zaten en pahalı cihaz bu. üç bin sekiz yüz lira. Gene e, Mi on Lite gibi listedeki en pahalı cihazlardan bir tanesi dostlar. Tasarımına da hemen bakalım. Bu cihazın asıl olayı kamera. Yani ona bile biraz değineceğiz. İnternetten zaten bakmanızı kesinlikle isteyeceğim. Tasarımı ve kamerası bu cihazın çok başarılı ve mükemmel bir stabil arayüzü var Oppo'nun. O yüzden Oppo'nun cihazları birazcık daha pahalı oluyor. Onu değinmeden geçmeyelim. Ki zaten zamanla bu biraz daha pahalıymış. dört bin iki yüz liralar demiş. Ki gene fiyatı indi. sekiz gigabayt RAM'i, altı virgül dört inç ekranı, yüz yirmi sekiz gigabayt depolamaya sahip bu ekran. Ee, bu cihaz O L E D ekrana sahip. O L E D de gayet canlı ve size e, renkleri güzel sunabilen bir ekran teknolojisi sizi üzmeyecektir. altmış hertz ekran tazeleme oranı var. E, dört yüz dokuz P P I. Ya genel olarak Full H D Plus güzel bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Burada e, ekran koruması belirtilmemiş. Yok denebilir. Yani o yüzden biraz dikkatli olmanız gerekiyor bu cihazı kullanırken. Zayıf bir nokta değil aslında ama gene insanların genelde şu an artık biraz az gördüğü dört bin miliamperlik bir batarya otuz watt'a. Gene bu cihaz e, bir günü çıkartacaktır. Çünkü Oppo'nun arayüzü cidden de çok başarılı. Bu cihaz sizi her türlü bir gün götürecektir sizi üzmeden dostlar. Bence bu konuda rahat olabilirsiniz. Ee, işte bu cihazın nasıl başarılı oldu olay? Kamerası. Bu cihazın kesinlikle kamera incelemelerine bakın. Eğer kamera vesaire benim aradığım şeyler diyorsanız en güçlü aralarında gördüğüm en güçlü kamera bu cihaz sahip dostlar ki fiyatı gene inmiş. Normalde fiyatı daha yüksekti bunun. O yüzden bunu listeye dahil etmek istedim. Ee, kamera incelemelerine kesinlikle bakın. Zaten gördüğünüz gibi dört K otuz F P S klasik bunlar. Bunları geçiyorum. Ama kameraları en başarılısı olan kesinlikle gidip incelemelere bakın. Hatta kamera alacaksanız direkt bunu tercih edebilirsiniz. Diğerlerinin hepsinden kamerası çok daha üstün çünkü. Yine bunda Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz yirmi G'si var. Tekrardan bahsediyorum. Arayüz olarak en başarılı stabil arayüze sahip Oppo Android cihazları içerisinde. Bu yüzden e, bu cihaz sizi oyunlarda gene üzmeyecek. En yüksek grafikler, en stabil şekilde bu oyunları oynayabileceksiniz. Isınmadan, donmadan, kasmadan dostlar. Android on'a geliyor. ColorOS'un yedi nokta iki versiyonuna geliyor. Bu da en son versiyonlarından bir tanesi. Ee, suya, toza karşı bir dayanıklılığı yok. Bu cihazın aynı şekilde. Genel olarak e, incelememiz bu şekildeydi dostlar. Ya bu cihazlarla ilgili herhangi bir sorunuz varsa şu an listede bulunan Ee, bana altta yazabilirsiniz. Ben size elimden geldiğince detaylı bir şekilde incelemeye çalışacağım. E, bu arada ben videolar kesme, oynama hiçbir şey yapmadığım için şu an çok hızlı hızlı konuşuyorum. O yüzden biraz boğazım paralanıyor. Doğruyu söylemek gerekirse. Videoyu da fazla uzatmamaya çalışıyorum ki size hemen hızlı hızlı cihazları aktarabileyim. Dediğim gibi sormak istediğiniz veya öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa bana yorumda yazmaktan kesinlikle çekinmeyin. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.